Mutlaka şiiri ve burada ismi geçmeden durulmaz arkadaşlar. Sayın Gülümser Adıgüzel alkışlarla buraya almak istiyorum. Gülseren Adıgüzel.
Değerli başkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekrardan Zile'mize hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Tekrardan merhaba dostlar. Bugün burada 13. nüsünü düzenlediğimiz Çanakkale Şehidi Kınalı Ali'yi anma etkinliklerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz de burada Kınalı Ali'nin mektubunu okuyacağız sizlere. Günün anlam ve önemini içeren mektubunu. Lütfen, lütfen sahneye inelim. En azından mektubu dinleyelim lütfen. Hepinizi bekliyorum. Bakın belediye başkanımız da gelmiş. 1915'te Çanakkale Savaşı'nda 15 yaşındaki gençler askere çağrılır. Ali 15 yaşında. Anası askere giderken Ali'nin kafasına kına yakar. Üsteğmen Faruk cepheye gelen askerleri denetliyordu. Kafası kınalı birine takıldı gözleri. Çağırdı yanına. Adın ne senin evladım? Ali komutanım. Nerelisin? Tokatlıyım komutanım. Zile kazasından. Peki evladım, bu kafandaki kına nedir? Bilmiyorum komutanım. Anam askere gelirken saçıma kına yaktı. O günden sonra Ali'nin adı Kınalı Ali olarak kaldı. Bütün bölük Ali ile dalga geçiyordu. Bir gün Ali ailesine mektup yazmak istedi. Okuma yazması olmadığı için Ali söyledi, arkadaşları yazdı. Anam, öncelikle selam eder, ellerinizden öperim. Herkes iyidir inşallah. Ben de iyiyim, beni merak etmeyin der ve not düşer. Anam der, ben askere gelirken saçıma kına yaktım. Burada arkadaşlarım, tüm bölük benimle dalga geçti. Kardeşim Ahmet'e de yakma ki onunla da dalga geçmesinlerdir. Gelibolu'da savaş tüm şiddetiyle devam ederken askerlerimiz cephede üçer beşer şehit oluyordu. Kınalı Ali'nin bölüğü de cepheye gitmek istedi. Fakat komutan siz küçüksünüz evladım diye izin vermek istemedi. Çaresiz 15 yaşındaki bölük cepheye gitti. Ve bölükten tek kişi sağ dönmedi. Tüm bölük şehit oldu.
Kınalı Ali'nin mektubunun cevabı gelmiştir. Oğul der anası, bizler iyiyiz, bizleri merak etme. Burada herkes iyi. Sarı öküzü sattık, yarı parasını kardeşin Ahmet askere giderken ayırdık, yarı parasını sana gönderdik. Oğul, komutanına ve arkadaşlarına söyle, dalga geçmesinler. Kardeşin Ahmet'e de kına yakacağım. Biz de üç şeye kına yakarlar. Kurbanlık koça yakarlar ki Allah'a kurban olsun diye. Gelinlik kıza yakarlar ki evine, çocuklarına kurban olsun diye. Bir de askere giden yiğitlerimize yakarlar ki vatana kurban olsun diye.
Alim, dön Zile'ye gel Alim.
Mektubun cevabı geldiğinde Kınalı Ali çoktan şehit düşmüştür. Komutanları mektubu gözyaşlarıyla okurlar. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, tüm gazilerimizin ve şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz dostlar.
Alim var kınalısı, yiğitlerin içinde Alim var kınalısı. Alim kınalı Alim, tomurcuksun gül Alim. Alim kınalı Alim, dön Zile gel Alim. Alim kınalı Alim, tomurcuksun gül Alim. Alim kınalı Alim, dön Zile gel Alim. Alim'den haber geldi dediler.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Bir alkış istiyorum. Hakikaten Kınalı Ali'yi yad etmenin onurunu yaşıyoruz dostlar.